Ya arkadaşlar diyorum da böyle Mega Şövalye oynayanlar karşısına Pekka gelince acaba ne diyor? Aa, maçıma Pekka geldi falan mı diyor, yoksa böyle ana bacı sövüyor mu? İnşallah öyle değildir yani. <laughs> Çünkü maça tamanti oluyoruz yani. Çok iyi bir maç geçiyor. Şu an gördüğünüz gibi. Çok iyi. Hem de 16 seviye yani. Diyorum da Mega Şövalye oynamak yerine Pekka oynasalar daha avanslı olacaklar. Yani biliyorum Pekka birazcık yavaş yürüyor ama yani yapacak bir şey yok. Ve şey diyeceğim arkadaşlar, bu neydi? Neyse unuttum diyeceğim ya. Adam hala Mega Şövalye atıyor. Yani. Pekka atacağımı bile bile Mega Şövalye atıyor ya. Yalnız orada evrimli şey. Heh, tamam. Dart onu da öldür. Çok iyisin be Dart. Şuradan dart atsak çaktırmadan. Acaba görür mü? Aa, Tomruk dönsem mi? Gerçi fıçıya bir cevabı yoktu aynen. İyi oyundu diyelim. <laughs>